Evet kıymetli dostlar, yine Pozantı yoğun bir kar altında ve lapa lapa yağıyor. Biz de sahada mücadeleye devam ediyoruz. Çalışma arkadaşlarımızla birlikte gerçekten yollar çok kötü durumda. Daha önceden poyraz yaptığı için tabanlarda buzlanmalar da var. Ne kadar tuzlama yapsak da. Onun için birazcık dikkatli olmanızı istiyoruz. Mümkün olduğunca evlerinizden çıkmamanızı rica ediyoruz. Bize yardımcı olun. Biz de sizlere yardımcı olmak için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Görüyorsunuz ortamı. Her yer bembeyaz ve yarın akşama kadar da yağacak gözüküyor. Meteorolojinin söylemi bu. Biz mesaideyiz, çalışacağız, gece de çalışacağız ama elimizdeki iş makinesi imkanımız belli. Yani mağduriyet yaşamamanız için bize yardımcı olmanızı bekliyoruz. Özel talep istemiyoruz. Kesinlikle gelmeyeceğiz. Bunu bilmenizi istiyoruz. Yani ana yolları açmakla uğraşacağız. Ara yollarda şu an için bir şey yapacak durumda değiliz. Ana yollar açık olsun. Hiç olmazsa bir ambulans, bir itfaiye ya da çok acil bir durumda size yardımcı olalım. Hepinizden anlayış bekliyoruz. Saygılar sunuyorum.